Biz çıkıyoruz, ayetleri anlatıyoruz, hutbelerde okuyoruz. Birileri de çıkmış devamlı bize de yazıyor bunu. Hoca o yasaklanan 23 ayeti okusana diyor. Hangi ayet oğlum onlar? Ben öyle bir şey, bana öyle bir bildirge gelmedi yani. Bildiri yok. Şu ayetleri okumayacak. Kimisi 17 diyor, kimisi 18 diyor. Uyduruyorlar. Bunları da kim yapıyor? Hep söylüyorum ya, kendilerine selefi diyen terörist zihniyetli IŞİD'ciler yapıyor. DAEŞ'çılar, IŞİD, DAEŞ, anla sen onu. Türkiye DAEŞ diyor. IŞİD'ciler. Vatan, millet, ümmet, Müslüman düşmanı, IŞİD'çi kafalar. Onlar diyor ki Diyanet diyor yasakladı diyor. 23 tane ayeti okuyamazsın diyor. Vallahi yıllardır şu kürsüye çıkıyorum, hutbeye çıkıyorum, böyle bir yasak elime gelmedi. Her ayeti okuyorum, her konuyu söylüyorum ama Diyanet'in böyle bir yaptırımı asla yok. Asla yok. Onlar işte böyle milletin aklını bulandırsınlar, işiyle yapıyorlar.